Dün Amerikan piyasaları tatil, 4 Temmuz tatilleri sebebiyle, Kurtuluş Günleri sebebiyle. O yüzden biz de hacim olarak biraz daha düşük bir gün yaşadık ama valör avantajından dolayı zaten Perşembe'nin iyi olacağını bekliyorduk. Bugün Amerikan piyasaları açılıyor. Dün endeksler açıktı ama bugün hisse senetleri de işlem görmeye başlayacak. Bununla birlikte İngiltere'deki İşçi Partisi'nin galibiyeti var. Bunun Türkiye etkileri belki konuşulur ama şu anda çok erken. Bununla birlikte yine Amerika'da gelecek olan bugün tarım dışı istihdam dataları var. Bu Amerikan piyasaları açısından önemli. Bizim açımızdan önemli olacak. Ve haftanın son günü olduğu için de hafta sonu riskini almak istemeyenlerin bir miktar satışlarını gözlemleyebiliriz. Ben aslında bunu müsaitseniz bir grafik üzerine anlatmak istiyorum. Ekrana yansıtayım müsaadenizle. Şimdi ekrana geldi mi benim şu anda görüntü?
Evet. Evet.
Şimdi burada gösterdiğim şeyi hatırlarsınız. Şu yani şu oklarla gösterdim. Şu okla da özellikle belirteyim. Aralık ayından beri gelen trendimiz var. Şu kare için aldığım kısma özellikle odaklanmanızı istiyorum. Bakın şuradaki seviye, yani şu endeksin tekrar trendin içine dönüp yukarı gidip 10.800 seviyesinde sürekli oynadığı bir bölge var. 10.800'e çıktı. Sonra aşağıya geldi. Dün de söylemiştim ama daha önceki dip seviyeye kadar gelmedi. Talep daha yukarıda karşıladı. Tekrar yukarı gitti. Şurada bir sarkma oldu. Bunun da sebebi hatırlarsınız. Bunu pazartesi gününden sonra konuşmuştuk zaten. Bu Suriye'deki olaylar vesaireydi. Vergi dediler ama ben vergi olduğuna katılmadım. Sonra zaten o olayların büyümediği ve Türkiye'nin oraya müdahil olarak büyük bir askeri güç kullanmayacağı yönündeki görüntü ortaya çıkınca ya da Batı ile en azından çelişmeyeceği bir görüntü ortaya çıkınca yukarı doğru tekrar hareketlendi ve burada kritik olarak gösterdiğim şu 10.800 bölgesi yukarı doğru geçildi dün. Burada bakın bir üçgen görüntüsü var. Bu üçgen görüntüsünü daha belirgin gösterebilirim aslında. Daha net anlaşılır şöyle bir serbest çizimde gösterdiğimizde bakın şöyle bir üçgen var. Yani şöyle baktığınız zaman bir üçgen görüntüsü var. Bu üçgen görüntüsünde de burada bir hokus pokus yapacağım. Bakın şu üçgenin şu uç tarafında, yani şurada okla gösterdiğim bir ok var. En düşük şey, yani en geniş kısmını alıp şöyle kırdığı yere taşıdığınız zaman, teknik analizde bu yükselen üçgen deniyor buna. Böyle bir şey olduğu zaman da bakın hedef seviyesi ortaya çıkıyor. Hedef seviyesi olarak 11.400-500 seviyesini hedefler hale geliyor. Burada kritik noktamız şu, demin de söylediğim gibi 10.800 bölgesinin altına gelmeyeceği. Eğer 10.800'ün altına gelmezse ki bugün büyük ihtimalle hafif yatay açılır. Sonra aşağı doğru bir deneme yapar. Sonra tekrar yukarı doğru dönüş olur. Gün sonunda büyük ihtimalle hafta sonu riskini almak istemeyenler bir miktar satışı olur ama günü büyük ihtimalle kötü bir haber gelmez, sabahki açılışın dışında bir kötü haber artı kapatırız diye düşünüyorum. Ve 10.800'ün altına gelmesi sürece de teknik açıdan da bu hedef seviye ortaya çıkıyor. Buraya gelir gelmez onu göreceğiz ama nihayetinde ilk direnç bölgemizde burada özellikle şunu belirtmek istiyorum. Bakın daha önceki zirve seviyemiz olan şu bölge. Yani bu bölge daha önceki bizim 11.000 civarından geçen daha önceki zirve olarak gördüğüm şu seviye. Ramazan bayramı öncesinde ve sonrasında görmüştük burayı. Oraya doğru bir hareket potansiyeliniz var. Sonrasında biraz dinlenip tekrar yukarı gitme potansiyeli taşıyor. Ben genel olarak olumluyum. Görüntü, dünkü alışlar, genel hava, yabancı girişi olduğunu düşündüğüm bir dünkü hava olumlu bir seyir verdi bana. O yüzden dedim ki bugün gün içinde bir miktar satış gelme ihtimali var. O satış alım fırsatı olarak değerlendirilmeli. Ama şuraya özellikle belirtmek istiyorum. 10.800 seviyesinin altına gelmediği takdirde onun üzerinde kaldığı sürece geri çekilmeler alım fırsatı olarak düşünülmeli diyor ve sözümü burada teknik açıdan bitirip grafiği kapatıyorum.
Şeref abi burada, Vahap abi burada. Seni herhalde şiirsiz yollayacağımızı düşünmüyorsun.
<laughs> Valla bugün çalışmadım.
<laughs>
Şiir açısından pek bir şeyim yok.
Eyvah.
Bunu Şeref Hoca'ya bırakayım. Bugün bakmadım çünkü Şeref Hoca'nın sürprizine beni katacağınızı düşünmemiştim. O yüzden Şeref Hocam belki buna katılır. Ama ben sadece şunu söyleyeyim. En sevdiğim böyle hani hep Hürriyet kasidesini çok severim. Namık Kemal'i de vatan şairi olarak çok severim. Atatürk de çok severmiş. O yüzden görüp ahkamı asr-ı münharif sıdkı selametten çekildik izzet ikballe babı hükümetten diyen Hürriyet kasideki ilk beyti okuyayım ve bitireyim, sözü Şeref Hocam'a bırakayım.
Madem oradan başladın, ben Fuzuli'den bir şey söyleyecektim ama oradan devam edelim. Bahis-i şekva bize hüznü umumidir Kemal. Kendi derdi gönlümün billah gelmez yadına. Şimdi Türkçeden Türkçe'ye tercüme edeyim. Kendi şahsi sorunları inan aklıma dahi gelmiyor ama ülkenin sorunları da aklımdan çıkmıyor. Bunu da ben de ilave etmiş olayım.
Vay, çok güzelmiş. Müthiş. Vallahi Şeref abi çok güzel noktaya koydu. Nuri Sevgen çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler Nuri Sevgen.
Görüşmek üzere hocam. Yaylalara selamlar inşallah. Barış da bizi hadi gidelim derse ben koşa koşa gelirim vallahi.
İnşallah.
<laughs>
Bekliyorum. Baş üstüne yeriniz var.
Ben izin alabilirsem inşallah Nuri Sevgen.
Görüşmek üzere. <laughs> İşte onu demek istedim zaten.
<laughs>
Sen söyle diye bekledim. <laughs>
Eyvallah.